Yelelim. Aa, o yeleli reklamları falan kalktı değil mi artık lan? Ya dün Resident Evil'da. Dün bitirdik ya bir daha.
Çıkaççı neredesin? Oyunu damar damar üstüne geldi.
<laughs> Geçen gün Mert'le bunun analizini yaptık. Dedim ki bak, bütün boyun tutulma hikayemi baştan sona izleyelim. Şimdi montajer zekisi. Kardeşim çok seviyorum seni. Ama yani bak şimdi kendi kanalımda kendi oynadığım oyun. Ne yaptım biliyor musun? Elraenn. Öyle miydi lan? Heh, girdim kendi kanalıma. Girdim. Dedim ki gel şu boyun tutulma anımı bir. Ben ne yaptım? Bak izleteceğim. Bekle. Bekle bir empati yap kardeşim. Amına koyayım ya. Bak şimdi. Kendi kanalıma girdim. Dedim ki boynumun tutulma anını bir inceleyelim. Niye tutuldu? Geldim böyle açtık televizyonda. Böyle izliyorum işte. Bak burada şu hareketi yapmışım. Şu cahilliklerim burada belli. Geldim geldim geldim. Bak sigara ağzımda böyle duruyorum. Kül tablosunu böyle böyle kül bırakıyorum. İzliyorum.
Şeye vuracağım.
Daha boynum tutulmadı ama çanları çalıyor. Diyor ki boyun tutulacak. İzle. Böyle Mert'le heyecanla bekliyoruz.
Burada mısın? Neredesin? Fuck!
Bak şimdi.
Çok güçlü abi, çok güçlü ya.
Götünü kesiyorum. Amına homoreti düştü, hala ölmedi. Jumpscare yok, jumpscare yok.
Ya siktir oradan lan.
Bak şimdi.
Wow! Ah oğlum dur. Ne oluyor oğlum boynuma?
Bak şimdi. Bekliyoruz işte ne olacak muhabbet diye.
Boynum tutuldu lan. Aa, kilitlendim.
Gelin mi?
Kilitlendim lan. Ha siktir.
Video bitti. Abi üzülmesinler. Hadi siktir lan. Şuna merak eden adam bir izlesin işte. Bırak burayı niye kesiyorsun ki? Koy 5 dakikasını da.
Geç abi.
El alemin kanalından açtık, kendimi analiz ettim amına koyayım.
Çıkaççı neredesin?
Abi demek ki bir şey olmuş orada ya. Ne olacak al.
Boynum çok ağrıdı ya. Bir şey oldu. Damar.
Montajer şey diyor mu acaba? Yaranamıyoruz amına koyayım. Sezon sonu vermiş.
Aa çok kötü oldum lan.
Bak boynum buralarda inliyor inliyor. Heh.
Ne oluyor oğlum boynuma? Boynum tutuldu lan. Aa kilitlendim.
Gelin mi?
Kilitlendim lan.
Lan bu kendi kanalı mı? Yok lan başkası. Ne oldu? Ha bu önceki.
Ha siktir. Aa kilitlendim oğlum.
Neyse bu seride böyle bitme tabii. Sonra Nvidia'da bitirdik bunu da YouTube atamadık onu ya. Bir problem çıkmış da. Selamlar abi, ben sinemada çalışan geçen hatırlarsın. Oo kardeşim nasılsın? Sana bilet sözüm var abi, sözüm söz nerede olduğumu biliyorsun. Eyvallah kardeşimsin. Hatırlamam mı? Bir sonraki bölüm Elraenn. Biz bu aralar çok yalan söylemeye başladık ha. <laughs> Bu aralar çok yalan söylemeye başladık. Şakayla karışık. Yalanlıyoruz. Bak insanlar YouTube kanalındaki dünkü muhabbetimizi